Herkese merhabalar. Bugün yine yeni bir build'de karşınızdayım. Top 1 Jayber Ice Maiden build ile bugün sizlerle olacağız. Build'imize başlayalım. İlk başta reaktörümüzden bahsedecek olursak eğer, Hand Cannon Mounting'li Non-Attribute Singular reaktörünü tercih edeceğiz. Çünkü vermiş olduğumuz hasarımız 4. skillimize özellikle Ice Maiden'a hasar vereceğimiz için Singular Skill Power'ımızı desteklememiz gerekiyor. Bu sebeple bu reaktörü tercih ediyoruz. Alt core kısımlarına gelecek olursak eğer Non-Attribute Skill Power Boost Ratio ve Colossus Skill Attack kısmını seçeceğiz. Bu sayede vermiş olduğumuz skill gücümüz Colossus olduğu için karşımızdaki sınıfı hem daha fazla hasar vermiş olacağız hem de Non-Attribute sınıfı bir element karakteri olduğumuz için bu gücümüzü destekleyerek vermiş olduğumuz hasarımızı desteklemiş olacağız. External komponentlerimize gelecek olursak eğer Enlightened Mage setini tercih ediyoruz. Enlightened Mage setinden totalde %90 kadar bir non-attribute skill power alarak vermiş olduğumuz hasarı yine destekliyor olacağız. İçerisindeki core'ları görmek isterseniz diye gösteriyorum. Max HP, MP Recovery Out of Combat, Max MP, MP Recovery in Combat, Defense, Shield Recovery in Combat. Bu kısımda iki tane shield olması, üstteki Max Shield ve alttaki sarı shield yeterli. Diğer Toxin Resistance yazan kısmına takılmayın. Burada dilediğinizi koyabilirsiniz. Tercihen dilerseniz HP Recovery veyahut da Shield Recovery tercih edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir durum. Ben bu şekilde şu an sadece kullanıyorum. Sadece özellikle Non-Attribute Skill Power'ını buradan almak için. Peacemaker'ın içeriğini göstermek istemiyorum. Çünkü silahı kullanmayacağımız için ekstradan bunun build'ini göstermeyeceğim. Ancak Restored Relic ile bir başta Ice Maiden'ın weak point'lerini kırmamız gerektiği için hasarımızı desteklemek ve buff alarak vermiş olduğumuz hasarı yüksek bir şekilde düşmana uygulamak için Restored Relic'i ilk adımlarımızda kullanıyor olacağız. Bunun için de 3 tane Fire Rate, 2 tane Fire Attack tercih ederseniz alt kısımlarını da Multi Damage, Multi Chance, Fire Attack ve Explosion Attack'ını tercih ederseniz sizler için daha iyi olacaktır. İlla hepsinin max stack olmasına gerek yok. God Roll sarı minimum yakalasanız da yine aynı etkiyi veriyor olacak. Ya tabii bir tık daha üst seviyelerde yakalarsanız şansınız yaver giderse sizler için daha iyi olur. İçeriğine gelecek olursak ekranda görmüş olduğunuz gibi Restored Relic'in Ice Maiden build'ini yapabilirsiniz. Boss'un weak point'ini kırmanız için yeterli güce sahiptir bu şekilde. Invasion Reinforcements kısmımızdan devam edelim. Hunt'ın dördüncüsünü kullanıyoruz. Mevcut o yapmış olduğumuz build'imiz non-kritik bu build olduğu için ve cooldown ihtiyacımız olduğu için skill'lerimizi aktif bir şekilde kullanmak adına.
Hunt'ın dördüncüsünü kullanıyoruz. Attribute'ün birincisini kullanıyoruz. Restored Relic ile başta sıkacağımız weak point hasarını desteklemek için. Buradan Fire Attack alarak boss'un weak point'lerini kırmayı hızlandırıyoruz. Daha sonrasında Recover'ın üçüncüsünü alarak MP kazanma oranımızı arttırıp belli saniye çapı içerisinde sürekli olarak MP kazanmış oluyoruz. Bu sayede skill'lerimizi uzun bir süre rahat rahat kullanabiliyoruz. Bunun peşine build'imize devam edelim. Karakterimizin hızlı bir şekilde düşmemesi için bir tane HP modülü tercih ediyoruz. Bunun yanı sıra range'ini destekleyebilmek için, yani karakterimizin dördüncü skill'ini kullanacağımız için bir nebze range'e ihtiyacımız var. Çünkü boss bazen ışınlanabiliyor. Bu da ışınlandığı zaman, çok uzakta kaldığı zaman sizin skill'lerinizin onu aktif bir şekilde vurmamasına sebep olur. Bu sebeple skill expansion kullanıyoruz. Karakterimizin cooldown'unu destekleyebilmek için Nimble Finger ve MP Conversion modülleri ile mevcut cooldown'u destekliyoruz. Burada mesela 16.2 saniye görüyorsunuz. Ancak almış olduğumuz tüm cooldown buff'ları ile birlikte 4 veya 5 saniye içerisinde bu skill aslında geliyor. Orada görmüş olduğunuz duruma takılmayın. Buradaki skill'lerimiz de 1-2 saniye içerisinde hepsi geliyor. Bunun devamında Maximize Conversion kullanıyoruz. Çünkü sürekli olarak aktif bir şekilde skill'lerimizi, birinci, ikinci skill'imizi kullanıp dördüncü skill'e basarak bu taretlerin Ice Maiden'e bomba atmasını sağlıyoruz. Üçer tane bomba atıyor her bir taretimiz. Bu sayede aktif bir şekilde skill'lerimizi kullanacağımız için skill cost'a ihtiyacımız var. Bu yüzden bunu tercih ediyoruz. Diğer bir şeye devam edersek Focus on Non-Attribute, Focus on Singular, Non-Attribute Amplification ve Singular Amplification modülleri ile mevcut Singular Skill Power'ımızı ve Non-Attribute karakteri olduğu için Non-Attribute Skill Power'ımızı destekliyoruz. Neden Singular modülü kullanıyorsunuz diye sorarsanız, şimdi burada baktığımız zaman Non-Attribute Dimension. Tamam, bu iki taretimizi aktif bir şekilde kullanacağız. Ancak verdiğimiz hasarlar bundan kaynaklanıyor olmayacak. Dördüncü skill'imizi basıp bunların yaratmış olduğu üçer tane bomba singular etkisiyle düşmana gideceği için singular modülünü tercih ederek bu damage'imizi bufflamış oluyoruz. Bu sebeple singular modüllerini kullanıyoruz. Son olarak da Multi-Talented'ı kullanıyoruz. Dimension skill'ini kullandığımız için sürekli bu iki skill'den bize sürekli cooldown veriyor yine %20 oranında. Bu sayede skill'lerimiz çok hızlı bir şekilde geliyor. Son olarak Arch kısmına gelecek olursak, burada görmüş olduğunuz gibi skill power'ımızı, skill cost'umuzu, effect range'imizi, Colossus skill power'ımızı yine, daha sonrasında cooldown'umuzu ve son olarak da kullanmış olduğumuz mutansiyeliyle Defense Neutralization mutansiyeliyle boss'un defansını %50 oranında kırıyoruz. Bu etki boss'un tüm beyaz kalkanı kırılana kadar üzerinde kalıyor ve bu sayede yaklaşık 700 milyon kadar bir hasarı bu mutant cell sayesinde bufflamış oluyoruz kendimizi skill power bakımından, çünkü defansını %50 kırdığımızdan dolayı böylece boss'u çok hızlı bir şekilde kalkanını eritebiliyoruz. Bu sebeple zaten bu mutansiyeli tercih ediyoruz.
Evet, yapmış olduğumuz build'imiz bu şekilde arkadaşlar. Sizlere gerekli silahın build'ini gösterdim. Karakterimizin build'ini, arch tuning'ini, reaktörünü, komponentlerini, reinforcement'larını. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa zaten normal şu an gameplay içerisinde nasıl oynadığımı göreceksiniz. Bu şekilde oynarsanız top 1 listesine gelme olasılığınız çok yüksek. Çünkü kendinizi kasmadığınız zaman bile 1,5 dakika, 1.40 arasında yapıyorsunuz ki şu an hani top sırası 1.46'larda falandı dün. Ben 1.34, 1.35 civarında yaptım. Şansınız biraz yaver gider. Çok ışınlanmazsa 1.10 kadar yapıp daha da güzel rekorlar kırabilirsiniz bu build'le. Yeni rekorlar kırarsanız bana da bir iletmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.